Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinden yepyeni paylaşımları sizler için sunuyoruz. Kuruluş Osman dizisinde rol alan güzel oyuncumuz Burak Özçivit oynadığı tüm rollerde başarı kazanmıştır. Oğulları Kaan doğulduktan sonra ise Fahriye Evcen analık etmeye başladı ve anneliğini daha çok sanatından üstün tuttu ve hiçbir diziye çekilmeye razılık vermedi. Ve evde oturarak oğlu Kaan'ın bakımını özü üstlendi ve güzelliğiyle her zaman seçilen Fahriye Evcen kilolarını kısa müddette attı ve güzel fiziğine kavuştu. Güzellik konusunda tüm dünyada birinci yere çıkan Fahriye Evcen, Burak Özçivit ile yakışıklı ve güzel Burak Özçivit'imizle güzel bir uyumlu çift oldular. İki güzel çift güzellikleri, uyumlarıyla her zaman seçilmişler. Buyurun videomuzu izleyin, like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.